Cümleten selamun aleyküm. Köyüm, çeşmeleri soğuk, buz gibi akar. Hasreti çok büyük, yürekler yakar. Gelene gidene garipçe bakar. İşte o köy bizim Ekrek köyümüz. Orada doğduk ama eziyet çektik. Tarlaları sürdük, ekinler ektik. Köyden ayrılırken gözyaşı döktük. İşte o köy benim, Derinöz köyü. Köyü olan köysüz olan bizleriz. Bazen ağlarız, gözyaşı gizleriz. Fotoğraflara bakar, bakar özleriz. İşte o köy bizim Derinöz köyü. Şair Olgun öyle dertlendi yazdı. Affınıza sığındı, satırlar dizdi. O güzel köyünü adımla gezdi. İşte o köy benim Derinöz köyü. Saygılarımla.
Ozan.